Merhaba, ben İlgim.
Merhaba, ben Çiğdem.
Lüleburgaz'da yaşıyoruz. Atletik performans uzmanıyım ve aynı zamanda futbol antrenörüyüm. Burada bir salonum var. Bu kanalda size vereceğimiz içerikler spora dair daha bilinçli bireyler yetiştirmek ve aynı zamanda hazırladığımız içerikler ve sizlerden gelen sorularla bu kanalda ilerlemeyi hedefliyoruz.
Herkese merhabalar. Bugün popülaritesi çok yüksek olan bir konuyu ele alıyoruz. Neden kişiye özel antrenman programları bu kadar önemli? Gerçekten işe yarıyor mu? Bu ve buna benzer konuları konuşabileceğimiz harika biriyle birlikteyim. Merhaba İlgim.
Merhaba. Öncelikle kişisel antrenman programları bize sporun öneminden bahsediyor. Hemen hızlıca genel antrenman programları ile kişisel antrenman programları arasındaki farklara bakabiliriz aslında.
Tamam, ben biraz biliyorum ama biraz ayrıntıya girelim.
Ya bildiğin konulardan şöyle ilerleyelim o zaman. Bana genel antrenman programları ile ilgili bir örnek verebilirsin önce.
Tamam. Mesela internete girdim. Karşıma 30 günlük bir antrenman programı çıktı. Bu programı aldım, kendimde uygulamaya başladım. Fakat etkisini görüyor muyum, görmüyor muyum? Bana bir fayda sağlıyor mu? Bunu nasıl anlayacağım? Zaten anlayamıyorum. Nedir?
Evet, aslında biz bu programlara yanlış demiyoruz. Bu hareketlere de yanlış diyemeyiz. Böyle bir algı oluşturmak söz konusu bile olamaz. Ama mesela şuraya bir antrenman programı yerleştirelim. Buraya da bir kadın fiziği yerleştirelim. Ondan sonra biz burada yaptığımız antrenman programıyla bu fiziğe ulaşmayı hedefleyemeyiz aslında. Çünkü bizlerin kesinlikle kas yapısı, uyku düzeni, metabolik hızı, bunların hepsi buraya giriyor ve genel programlar bize tam anlamıyla bunu vermiyor. Genel hazırlanmış bir şey. Kişisel antrenmanda böyle bir şey yok.
Anladım. Bilim bu konuda ne söylüyor? Bilimsel veriler ne söylüyor?
Yani aslında bilim bununla ilgili çok fazla makale yayınladı. Hatta şöyle yapalım, aşağıya bir açıklama kısmı bırakalım.
Hı hı.
Ve orada kullandığımız bilimsel verileri bir kaynakça olarak hazırlayalım. Ve ben de bununla ilgili bir makaleden bir alıntı yaptım. Bir dergi makalesinde yayınlanmış bir alıntı yapıyorum şu an. Burada kişisel programların vücut kompozisyonunu iyileştirmede %35 daha etkili olduğunu ve bunun sebebinin tamamen kişinin ihtiyaçlarına göre tasarlanmasından kaynaklandığını anlatıyor.
Hı.
Yani burada aslında metabolik rahatsızlığın var mı? İşte daha önce bir rahatsızlık, sakatlık geçirdin mi? Bu da bize aslında şunu gösteriyor. Karşımızdaki insanın kişisel olarak hazırlanan bir programla daha sağlıklı, daha antrene edilebilir olduğunu gösteriyor.
Hı, güzel. Öyleyse bu programların sakatlık riskini azalttığını söylemek doğru olur mu?
Bu kadar konuştuğumuz şeyden sakatlık riski mi kaldı?
<laughs> Sakatlık önemli.
<laughs> Ya tabii ki de. Yani sakatlık şöyle önemli. Bence her insanın sağlıklı bir fiziğe ulaşması ilk hedef olmalı.
Yani eğer yaptığımız antrenmanlar bizi kötü bir forma yönlendirecekse tabii ki sakatlık riskini düşünmemiz gerekiyor. Ve baktığımız zaman şu konuyu şöyle özetleyebilirim. Sakatlık riskini evet azaltması yönünde kişisel antrenmanların şöyle bir özelliği var. Mesela diyelim ki benim bir egzersiz programım var.
Tamam.
İnternetten aldım. 30 günlük. Ve bu programın içinde yapacağım bugün egzersizlerden biri deadlift. Ama benim belimde bir sakatlık var.
Hı.
Ve ben deadlift egzersizinin belimdeki sakatlıkla oluşabilecek zararları bilmiyorum. Eğer kişisel bir antrenman programın olsa deadlift yerine başka bir antrenman yapman gerektiğini bilirsin.
Hı.
Yani çünkü senin eğitmenin kesinlikle senin belindeki sakatlığa göre farklı bir antrenman yazması gerekiyor bu konuda.
Anladım. O zaman aklıma bir şey daha geldi. Merak ettiğim bir şey daha var.
Hı hı.
Burada o zaman eğitmen seçimi de çok önemli. Yani sonuçta o eğitmen kişiye özel programı hazırlayan kişi. Bununla ilgili ne söyleyeceğiz? Seçtiğimiz eğitmen neyi değiştirecek burada?
Ya şimdi şöyle bakmamız lazım. Kesinlikle eğitmen seçimi bence de çok önemli. Ama günümüzde bu kadar popüler olan bir antrenman modelinin yanında eğitmen seçimini göz ardı ettiğimizi düşünüyorum. Bizler bu yolda başladığımız zaman önce insanların aslında sağlıklı bir postüre ulaşmasını düşünüyoruz. Ama bizler dediğimiz şey de şu. Yani sporculuktan üniversite hayatına, oradan akademik kariyere, oradan dönüp belki de birer spor uzmanı, kişisel danışman, kişisel antrenör. Bu işin bir yerinden tuttuğumuz bir sürü meslektaşımız var. Ama bence bunun yanı sıra 10 günlük kurslarla hiç böyle bir eğitim almadan da belli bir ücret karşılığında eğitmen olan arkadaşlarımız da var. Ben çok iyi biliyorum ki dışarıda üniversite mezunu olup da bu meslekte yer bulamayıp başka mesleklere girmiş arkadaşlarımız da var. Bunlar üzücü tabii ki. O yüzden eğitmen seçimi çok önemli.
Burada bir dolmuşluk da var. <laughs>
Yani dolmuşluk demeyelim ama yani doğru yönlendirmek diyelim. Evet, herkes mesleğini icra etmek istiyor ama bence herkes bu işi doğru yapmalı. Yani doğru yaptığımız zaman insanlara fayda sağlayabiliriz. Yani mesleğe baktığımız zaman aslında gerçekten sağlıkla uğraşmıyor muyuz? Bir insana doğru bir postüre ulaştırmak, kilo vermek, kilo aldırmak, sporcu yetiştirmek, ya bunlar bence gerçekten baktığımızda bir insan için çok önemli değerler. Ve bunu aldığınız kişi de değerli olmalı. Siz bunları bilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum.
Öyleyse spor yaptırdığın kişilerle aranda bir bağ kuruyorsun diyebiliriz.
Evet, bağ kuruyorsun. Ya bence bağ kurmak zorunda da olmalısın.
Hı hı.
Çünkü eğer ki ben karşımdaki kişiyi algılayamazsam, anlayamazsam, motivasyonunu bilemezsem bence ilerleyemeyiz.
Evet.
Aslında sen buna bir cevap verebilirsin. Sen bu kadar zorlandığın halde sporu neden bırakmıyorsun mesela?
Neden bırakmıyorum? Daha önce pek çok kez spora başlayıp bıraktım. Şu an niye bırakmıyorum? Çünkü işte o aslında bahsettiğimiz bağla alakalı bir şey.
Hı hı.
Yani aramızda bir bağ oluştuğu için bu bağ nasıl oluşuyor? Tabii ki bu bahsettiğin işte iyi antrenör olmak, iyi sporcu yetiştirmek, işte etik olmak gibi konular çok önemli.
Evet.
Bu zaten bir güven sağlıyor ama onun dışında burada kişisel antrenmanlar, kişiye özel programlar zaten cezbedici oluyor.
Yani görüyorum ki mesela ben hangi hareketleri doğru yapabiliyorum ya da neye ihtiyacım var ve günden güne bu ihtiyaçlar değişiyor. Sen bunları gözlemliyorsun. Buna göre değişiklik üretiyorsun ve süreç böyle devam ediyor. Dolayısıyla bu aslında hem bağ kurmuş oluyoruz hem de motive yükseltici bir şey de oluyor bir yerde. O yüzden bırakmıyorum. Bırakmam yani bundan sonra da.
Evet, yani <laughs> aslında baktığımız zaman şunu öngörmemiz lazım. Ya bizler sizlere antrenman yaptırırken aslında senin karşında şöyle gözüküyor olabilirim. İşte tekrar sayısı sayıyor, süre tutuyor. Ama ben orada şu an senin ne yapmak istediğinle ilgileniyorum. İşte sen ne kadar sınırlarını zorlayabiliyorsun, bu hareketi nasıl yapabiliyorsun ya da motivasyonun ne kadar yüksek ya da ne kadar düşük. Bugün hangi enerjiyle oraya geldin? Aslında bunları da düşünmek zorundayız baktığımız zaman.
Peki ben bunu anladım mesela ama nasıl anlamalıyız? Eğitmen ve spor yapan kişi arasında bu bağı nasıl anlarsın?
Evet, bak bu çok doğru bir konu. Şimdi eğer bir antrenöre baktığımızda sıralama yapmamız gerekirse kişisel bir eğitmende ya da bireysel bir antrenörde neler olması gerekiyor diye bence önce bir akademik seviyesine bakmak lazım. Akademik bilgi seviyesine düzeyde ama ezbere olmaması lazım.
Muhakkak.
Yani bizler gidip makaleleri evde ezberleyip gelip de işte sana akademik konuşmam beni bir yere taşımıyor. Önce gerçekten akademik bilgiye sahip mi? Önce buna bakmamız gerekiyor. Bundan sonra da dediğim gibi tabii çok şey ilerliyor. Seni dinliyor mu? Seni anlayabiliyor mu? Ondan sonra sana sadece komut mu veriyor? Yoksa seni destekliyor mu? Bunlar da önemli bir antrenöre baktığımızda. Yani baktığımız zaman gerçekten programı sana göre mi yapıyor? Yoksa hazır şablonlar mı kullanıyor? Yoksa işte seni motive ediyor mu? Yoksa daha çok baskı mı kuruyor üstünde? Bence bir de en önemli konu senin gerçekten fiziksel değil psikolojik durumuna da odaklanması gerekiyor bir antrenörün bence.
Yani bir bütüncül yaklaşıyoruz.
Evet.
Öyleyse bu bir yol arkadaşlığı oluyor zaten.
Ya aslında doğru. Bir eğitmen aynı zamanda bir yol arkadaşı. Aslında seni fiziksel olarak ileriye taşıması gereken bir insan olarak bakıyoruz. İlişkilerle de böyle değil mi? Aynı yolda yürüyemeyeceğin insanla devam edebilir misin sence?
Yani tabii ki bir yerde anlayıp yolunu ayırman gerekir. Bunun geriye dönüşü de çok zor oluyor zaten.
Evet.
O yüzden eğitmen seçimi bu kadar önemli diyoruz.
Aynen öyle. Yani aslında yanlış kişiyle bir yolda ilerlemek, o yolda durmak ya da gerilemek anlamına da geliyor. Ya aslında daha basit bir örnekle açıklamak gerekirse ben mesela çok kötü bir antrenörüm ve hiçbir şey bilmiyorum. Elimde sadece Instagram Reels'larından bulduğum videolarla sana antrenman yaptırdığımı hayal et. Ve bugünkü programımızda diyelim ki işte 20 squat, 5 set şeklinde yapabileceğimiz bir antrenman var diyelim. Sen geliyorsun, ben sana bunu yaptıracağım, diyorum ki evet yapabilirsin. Herkes bu antrenmanı yapıyor ya, sen de yapacaksın gibi şeklinde sana konuşuyorum. Ama bilmiyorum ki senin bilek mobiliten zayıf ve squat yapmaman gerekiyor. Yani şu an doğru değil bence. Ama bir de şöyle düşün. Ben gayet senin mobilitene hakim ve sen geliyorsun. Benim programım elimde zaten. Mobilite yetersizliğin belli. Ve ben sana diyorum ki evet biz bugün lunge yapalım. Ve sana şöyle söylüyorum. Psikolojik olarak seni kötü gördüm. Bence bugün mobilite egzersizleriyle bu antrenmanı bitirelim. Sana aslında bir devamlılık kazandırmaya çalışıyorum. Yani aşırı yüklenmek yerine aşırılığı bir kenara bırakıp sana devamlılık sağlamaya çalışıyorum. Yani senin psikolojine de destek olarak.
Burada çok güzel bir yere değindin. Benim de ilk zamanlardan aslında hakim olduğum ama herkesin de bilmesi gereken bir kavram. Mobilite dedin mesela. Bu mobilite nedir? Bunu nasıl fark ediyorsun ya da programları nasıl yansıtıyorsun? Bundan bahsetmek ister misin?
Yani hem mobiliteden hem de stabiliteden bahsetmek istiyorum ama kısaca bilgi vereceğim. Daha ileriki konularda ikisinden de bahsetmek istiyorum çünkü günümüzde bence stabilite ve mobiliteye çok yer verilmiyor ve bu da beni üzüyor. Ön üstünde durmamız gereken bir konu olduğunu düşünüyorum.
Detaylandırırız ileriki videolarda da.
Aynen. Yani mobilite aslında baktığımızda kısaca hareket kabiliyeti demek. Yani vücudumuzdaki eklemlerin ve kasların rahatça hareket etmesini, kontrollü bir şekilde hareket etmesini sağlamak oluyor. Biz bunları fonksiyonel antrenmanları planlarken çok fazla kullanıyoruz. Ve basitçe anlatmam gerekirse mesela diyoruz ki kollar işte kolları yukarı kaldır. Dizlerini büküp yere eğilebiliyor musun? Eğer bu zaten zorlanıyorum cevabıyla geri dönüş varsa mobiliten zayıftır. Ya bu sorular biraz basit oldu ama yani zaten bir antrenör sana bunları sormuyor. Ya biz de karşılaştığımız için söylüyorum. Ben genelde inceleyerek bakıyorum. Yani geldiğin zaman hareket kabiliyetini genelde inceleyerek bulabilirsin. Yani gidip de üyene işte kolunu kaldır, bacağını kaldır demezsin. Ama bunlarla mobilite zayıflığını da ölçebiliriz.
Anladım.
Stabiliteye geldiğimizde de yani dengede kalabilme baktığımız zaman ve ya bir hareket yaparken vücudun kontrolünü kaybetmeden, sallanmadan ya da dengesizleşmeden durabilme yeteneği diyoruz. Ve bence Reformer Pilates'te kullanılması gereken en önemli özelliklerinden biri.
Evet.
Örnek verecek olursak da tek ayakta durabilmek, işte squat yaparken belin kıvrılıyor mu? Eğer duramıyorsan stabiliten zayıftır baktığımız zaman. Mesela bunu basit örneklendirelim. Eğilirken kalça mobilitesi, diz fleksiyonu ve bel stabilitesi kullanmak gerekiyor.
Evet.
Yani bir yere eğilirken. Eğer mobiliten azsa squat pozisyonuna bile inemezsin. Ve bazı insanlarda özellikle ben antrenmanda sana diyorum ya mesela squat oturma. Mesela daha hafiften başlıyoruz bazı hareketlere, bunları hatırlıyorsan. Stabilite eksikse de dengeni kaybediyorsun. Yani mesela komik bir örnekle bakacak olursak da şöyle diyebiliriz. Ya sabun yere düştü, mobilitesi olan biri onu squat yapar alır. Anladık?
Evet.
Ama yani benim olmayan biri için söyleyebileceğim tek şey sabun biri itilesin de bile lütfen iteleyebilir mi? Rica ediyorum der yani.
Ya da ters bir hareket yapar falan.
Yani ters bir hareket yapar, düşer. Anladın mı? Böyle bir şey aslında baktığımızda. Sonuç olarak da şu bir gerçek ki mobilite ve stabilite çalışmaları sadece salon içinde, bizlerin spor içinde kullandığı bir şey değil. Günlük hayatın en sıradan anlarında bile ihtiyacımız olan bir şey ve fonksiyonel antrenmanda da tam olarak bu yüzden önemli.
Evet.
Biz o yüzden fonksiyonel antrenmanda ikisini birlikte kullanmaya çalışırız. Amaç sadece kas yapmak değil, sağlıklı yaşamak diyebilirim.
Evet, gündelik hayatında içinde aslında bu kavramlar.
Evet.
Hep fonksiyonel antrenman üzerinden örnek verdik. Bir de reformer pilatesi anmış oldum bu cevapta. Bu iki spor niye bu kadar önemli? Bu egzersizleri niye bu kadar çok duyuyoruz son zamanlarda?
Son zamanlarda çok popüler değil mi?
Evet.
Yani evet, ben de çok fazla duyuyorum. Sadece işin içinde olduğum için değil.
<laughs> Evet.
Yani bir sürü kişinin de sorduğu tek şey Reformer Pilates, işte bireysel antrenman şeklinde gidiyor. Reformer Pilates ile ilgili daha ayrıntılı ve daha açıklayıcı uzman birine danışmak isteriz. İleriki zamanlarda zaten konuk olarak alacağımızı düşünüyorum. Kendisi benim iş yeri ortağım aynı zamanda. O zaman daha iyi ve daha ayrıntılı bir bilgiye ulaşırız ama fonksiyonel antrenmanla ilgili şeyleri şimdi açıklayacağım. Fonksiyonel antrenman seni sadece estetik bir görünüşe ulaştırmaz. Yani baktığımızda daha kullanışlı bir vücuda sahip olmak da diyebiliriz. Yani günlük hareketleri kolaylaştırır, eğilmek, yük taşımak, işte kalkmak, bunları kolaylaştıran, aynı zamanda güvenilir ve güçlü yapmanızı sağlayan, ya aslında herkes için spor diyebiliriz biz fonksiyonel antrenmana. Yine ufak bir bilimsel kesit vermek istiyorum ben burada. Bir makalede şöyle diyor mesela: fonksiyonel motor kontrolü geliştirerek günlük yaşamda sakatlık riskini azaltır. Yani biz aslında burada aynı zamanda fonksiyonel antrenmanın temel özelliklerine de bakalım. Çok eklemli hareketleri kullanıyoruz. Squat, lunge, işte core aktivasyonunu kullanıyoruz. Denge, merkezi kuvvet. Stabilizasyon ve mobilizasyonu kullanıyoruz ikisini bir arada. Aynı zamanda bunu da direkt günlük hayata uyumlu bir şekilde kullanıyoruz. Yani ben sana desem ki evinde bir mat var mı veya bir dumbbell var mı? Sana evde bir fonksiyonel antrenman fırsatı sunabiliyorum baktığımızda. Bence fonksiyonel antrenman günümüzde uygulanabilecek en iyi antrenman türlerinden biri olabilir.
Şimdi sakatlığa bir daha değinmiş oldun cevabında.
<laughs> Evet.
<laughs> Şöyle bir şey sormak istiyorum.
<laughs>
Fonksiyonel antrenman sakatlıkları kesin olarak gideriyor mu?
Yani sakatlıkları kesin olarak gideriyor diye diyemeyiz ama sakatlık riskini azalttığını düşünebiliriz.
Hı hı.
Yani yine bakalım, özellikle bel, diz ve omuz gibi sakatlığa meyilli bölgelerde koruyucu etkisi var. Yani çünkü vücudun doğal hareket planını tamamen güçlendiriyor. Yine bir kaynakçaya bakalım. Burada yine bir not almıştım. Burada diyor ki mesela bir dergi makalesinden almışız bunu da. Düzenli fonksiyonel egzersiz yapan kişilerde denge ve propriosepsiyon %40 oranında artıyor. Ya bu arada propriosepsiyon ne diye sorma. <laughs> İleriki zaman videolarda anlatacağım onlara.
Tamam, onu ayrı bir videoda <laughs> sormak üzereydim.
Onları ayrı bir videoda anlatacağım. Çünkü <laughs> gerçekten o da mesela üstünde durulması gereken bir model.
<laughs> Tamam, öyleyse sakatlık riskini en aza indirdiğine ben tamamım şu an. <laughs> Kesin. Kondisyonunu da sağlıyor. Onda da tamamım. Peki herkesin de merak ettiği bir soru bence. Fonksiyonel antrenman aynı zamanda kas gelişimini destekler mi? Yani kas yaptırır mı mesela?
Bak güzel bir soru. Ya bence her ikisi de. Çünkü vücut ağırlığı ve serbest ağırlıklarla birlikte biz fonksiyonel antrenman programı çiziyoruz.
Hı hı.
Ve bence tamamen burada hem kas hipertrofisini arttırmada hem de kardiyovasküler sistemi kuvvetlendirmede önemli rol oynadığını düşünüyorum.
Anladım. Şimdi mesela kas kütlemiz artıyor, işte kilomuz düşüyor vesaire. Ama sen en baştan beri dersin ki işte tartıdaki sayılara çok aldanmayın. Ben de doğru buluyorum açıkçası.
Evet.
Sonuçta tartıda sayılar bir şekilde değişiyor zaten bu antrenman sürecine girince. Ama bunu nasıl bu kadar emin söyleyebiliyorsun? Bunun altında yatan sebepler neler?
Çünkü senin tartıdaki kilondan daha çok dikkat etmemiz gereken şeyler var. Fiziksel yeterliliğin, mental durumun. Yani bizler antrenman kapasiteni belirleyeceğiz ki ona göre yol izleyelim. Çünkü kilo dediğimiz şey verilir. Önemli olan sağlıklı yaşayabilmek.
Şimdi mental demişken oradan bağlamak istiyorum. Mental durumumuza nasıl etki eder bu fonksiyonel antrenman?
Evet, fonksiyonel antrenmanların şöyle bir adaptasyonu var. Özellikle koordinasyon ve denge ve odaklanma gerektiren her şey aslında bizim zihinsel antrenman sürecimizi de etkiliyor. Yani düzenli fonksiyonel egzersizlerin zaten stresi azalttığını ve serotonini arttırdığını yine makalelerle kanıtlanmış durumda.
Hı hı, anladım. Mental sağlığımıza, hormonlarımıza kadar etki ediyor. Buradan bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir de notlarımda var, postürden bahsetmek istiyorum. Duruş bozuklukları günümüzde zaten herkesin bir problemi haline geldi. Postür bozukluklarına nasıl etki eder fiziksel antrenmanlar, özellikle fonksiyonel bireysel çalışmalar?
Ya aslında günümüzde postür dediğimiz şeyde çok fazla böyle kambur oturmak, işte dik duramamak gibi şeyler dediğimizde bir baktığımız zaman insanın böyle durmasını sağlayan bir kas grubu vardır. Yani bu kas gruplarına odaklanmak lazım. Kol kasları, işte sırt kasları, kalça kasları falan. Bunlara odaklandığımız zaman bence zaten bunlar aktif ve doğru şekilde antrene edildiği zaman postürde evet bir düzelme sağlar.
Hı hı, anladım. Peki şimdi mesela sporcuların postürleri düzgün ama fonksiyonel antrenmanlar sadece sporcular için mi yoksa herkes ben fonksiyonel antrenman yapmak istiyorum deyip fonksiyonel antrenman sürecine girebilir mi?
Ya ben yine aynı şeyi vurgulayacağım. Bence herkes için spor mantığı altında gitmesi lazım.
Hı hı.
Yani fonksiyonel antrenman 7'den 70'e herkesin uygulayabileceği bir antrenman türünü olduğunu düşünüyorum. Çünkü 60 yaşındaki bir insanın düşme riskini engellemek için de fonksiyonel antrenman yaptırabiliriz ama 25 yaşındaki birini antren edebilmek için de fonksiyonel antrenman yaparız. Ben zaten kendi sporcularımda da antrenmanların arasına fonksiyonel antrenmanlar ekliyorum. Çünkü bence fonksiyonel antrenman gerçekten günümüzde popülaritesiyle değil aynı zamanda işlevliğiyle de çok önemli bir yer kaplıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Mesela sporculardan bahsettik, sıradan kişilerden de bahsettik. Hiç spor geçmişi olmayan, yani hayatında hiç spor yapmamış insanlar da fonksiyonel antrenmanla birlikte bir spor sürecine girebilir mi?
Tabii ki de girebilir.
Nereden başlar mesela?
Aslında bunları verdiğimiz zaman bir sürü insana da antrenman modellerini vermiş olacağız ama yani tabii ki de yapabilir.
<laughs>
Hiç spor yapmamış olması fonksiyonel antrenmana başlamayacağı anlamına gelmiyor. Şunu şöyle özetleyelim. Temel mobilite egzersizleri, denge egzersizleri ve vücut ağırlığıyla yapılabilecek hareketler, başlangıçta kullanabilecek şeyler. Ama bunu da gerçekten bu hareket modelini oturtup ondan sonra ağırlık ve yoğunluk şeklinde ilerletebiliriz.
Önce mobilite, stabilite ve kendi ağırlığımızla çalışma, sonrasında ağırlık ve yoğunluk ekleyerek kişiye özel programlarla desteklenebilir diye özetleyebiliriz o zaman.
Evet, evet. Tabii daha ileriki zamanlarda bunlarla ilgili çok ayrıntı vereceğiz.
Güzel.
Çünkü bu en başında olan şeyler, biz biraz daha bilgilendirme açısından baktık. Ama daha ileriki programlarda gerçekten neler yapılmalı, nereden başlanmalı, bu hareketin doğrusu ne, biz nasıl yapıyoruz şeklinde tabii ki bunları detaylandıracağız.
Evet, bu çok önemli.
Çünkü hareketi herkes farklı yapıyor. Yani benim vücut postürümle senin vücut postürün, vücut kompozisyonu çok farklı. Yani bunları önce öğrenmek lazım.
Anladım. O da kişiye özel antrenörle oluyor.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Harika. Bitirdik.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Evet, çok güzel konulara değindik. Güzel özetledik. Bu özetleri daha da derinleştiririz. İleriki videolarda daha detaylı değineceğimiz noktalar olacak muhakkak. Şimdilik bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Daha sonraki içeriklerimizi takip edebilmeniz için Instagram üzerinden de bizle iletişime geçebilirsiniz. Adresimizi aşağıya bırakıyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Hoşça kalın.